Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah çok iyiyim. Ben şimdi hazırlandım. Eşim beni e, gelip alacak. Birlikte alışverişe gideceğiz. Malum eksikler bitmiyor. Eksiklerim çok evde. Gidip eksiklerimi alacağım. Bu videomda temizlik videosu olmayacak. E, değişik bir içerik olsun diye alışveriş videosu çekeceğim size. Aldıklarımı göstereceğim. E, buradan da e, güzel yorumlar yapan, güzel kalpli, güzel yüreklerinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi esirgemediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. E, ben videolarımı zevkle çekiyorum. Umarım siz de zevkle izliyorsunuzdur. Buradan da İrem arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bana kanal açmamda çok destek oldu. Bana çok yardımcı oldu. Onun kanalında alta etiketleyeceğim. Ona da destek olur. Onun kanalında ziyaret ederseniz çok sevinirim. Kendi de gönlü de çok güzel bir arkadaşım. İyi ki tanıdım seni İremciğim. Rabbim gönlündeki bütün dileklerini kabul etsin inşallah. Ee, yine tekrar marketten geldiğimde aldıklarımı gösterirken görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, şimdi ben size aldığım ürünleri göstermek istiyorum tek tek. Önce sebzelerden ve yeşilliklerden başlamak istiyorum. Şöyle iki demet maydanoz aldım. Şöyle iki demet yeşil soğan aldım. Şöyle bir adet e, kıvırcık marul aldım. Şöyle iki kilo kadar havuç aldım. Şöyle iki kilo kadar salatalık aldık. bir kilo kadar da yeşil e, tatlı e, tatlı acı karışık yeşil biber. Şöyle beş adet yeşil ekşi elma. Şöyle iki kilo kadar portakal. Bir tane karalahana. Bir tane karnabahar. Şöyle üç kilo kadar salkım domates aldık. bir kilo kabak aldım. Şöyle üç kilo kırmızı elma. Fiyatlarını bilmiyorum. Toplam ürünlerin fiyatını söyleyeceğim size. Hepsinin ne kadar tuttuğunu. Şöyle iki kilo kadar patlıcan. Sonra böyle sofra tuzu aldım. Sonra Feyr'in çikolatalı dondurmasını aldım. Dost'un süzme peyniri tam yağlı. Bu çok lezzetli. Ben hep bundan alıyorum. Bunu, bu peyniri tüketiyoruz. Çok lezzetli. Dost'un yoğurdunu aldık. İki tane yarım yağlı süt Dost'un.
Yarım kilo kadar limon. Şöyle peçete. Şöyle on tane buzluğa atmak için şöyle dürüm ekmeği aldım. Küçük sandviç ekmeği de deniyor. Buzluğa atacağım. Malum dışarı çıkamıyoruz. Zor zamanlarda buzluktan çıkarıp yeriz diye. Şöyle on tane de on tane de açmadır. Kaşarlı susamlı poğaçadır. Onlardan aldık. Şöylece yine buzluğa atacağım. Kahvaltılarda falan yeriz diye. Sonra şöyle BİM'e üç tane saklama kabı gelmiş. Benim çok hoşuma gitti. Üzeri gold. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Size de şöyle göstereyim. Ama üç tane kalmış. Üçünü de ben aldım. Çok hoşuma gitti. Kapakları da çok sıkı. Kahvaltılık olarak kullanacağım ben. Açamadım. Açamadım. Şöyle göstereyim. Bayağı da sıkı kapağı. Altı şeffaf. Çok hoşuma gitti. Fiyatı sanırım tanesi altı küsür falandı. Evet, sonra şöyle Conex'in üçgen yufkasını aldım. Sigara böreğini sarıyorum ben. Çok güzel oluyor. Buzluğa falan da atıyorum. Yine Conex'in şöyle yedili böreklik yufkasını aldım. Ve buna biz bayılıyoruz. Avşar'ın karadutlu gazozu. Çok zararlı olduğunu bile bile her zaman aldığımız Coca-Cola. Çayın yanında çok seviyorum ben bunu. Yulaflı eti burçak bisküvi. Bunu da eşim çok seviyor. Susamlı bisküvi. Şöyle iki tane, iki tane fiyonklu kraker aldık. Kızım çok seviyor bunu. Yine şöyle topi top şeker çocukların eline vermek için. Bunları da kendim için mi aldım desem, çocuklar için mi aldım desem, jelibon. Ben bunları çok seviyorum. Yine kakao kaplamalı marshmallow aldım çocuklara. Şöyle Knorr'un tavuk suyunu aldım. Kendim yapıyorum kemik suyu, tavuk suyu ama olmadığı zamanlarda da bulunsun istedim evde. Şöyle iki adet yine susamlı çubuk. Yine iki adet şöyle en kolayından Kemal Paşa tatlısı. Şöyle Feast'in soğan halkasını aldım. Şöyle tahin helvası aldım. Kakaolu. Tombik'in dilimlenmiş salam, e, sucuğunu aldım. Pardon. Lezita'nın nugget'ını aldım. Şöyle devam edeyim. İki tane Bizim'in margarini.
iki tane Hindistan cevizi, Lipton'un bergamot aromalı kokulu çayını alıyorum. Şöyle dört tane Karam'ın çikolatalı gofretini, bunu çok seviyorum ben, çok güzel. Şöyle Emin'in aç bitir salamı, iki tane Karamio çikolata, şöyle karışık meyve suyu, bir tane garnitür, Bakrac'ın ayranını almıştık. beş tane, dört tanesini akşam yemeğinde içtik. Bir tane kaldı. Şöyle bal kaşığın süzme çiçek balını aldık. Şöyle yine Pervin'in tereyağısını aldık. İlk günün ahududu reçeli, ben bunu çok seviyorum. Sürekli de alıyorum. Çok güzel bir tadı var. Şöyle İnci'nin kırma yeşil zeytini, bunu da çok seviyorum ben. Serer'in üzüm pekmezi, mayonez, yine Ülker'in şöyle rulokat fındıklı kremalı çubuğunu aldım. Bir şey söylemeyi unutmuşum. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.